Herkese selamlar. Şimdiki komutumuz da traceroute komutu olacak. Yalnız şöyle bir parantez açmak istiyorum. Bazı komutlar bize varsayılan olarak gelmiyor. Onun için bunu yüklememiz gerekiyor. Ubuntu kullananlar bu şekilde yükleyebilirler. Bu şekilde yükleyebilirler. E başka dağıtım kullananlar da örnek veriyorum. Sudo yum install traceroute gibi bir e, komut yazıp yükleyebilirler. Ben de yüklü değildi. Bu şekilde yükledim. Şimdi tekrardan e, komutu çalıştırmıyorum. Şimdi traceroute ne işe yarar? E, traceroute bize bağlantı sorunlarımızı tespit etmek için e, ağ hızımızı ve gecikmesini ağ yollarında görmek için kullandığımız bir komut. Şöyle yapalım. Traceroute w w w nokta google nokta com nokta t r. Şimdi biz buradan e, Google'a giderken hangi yolları kullanıyoruz onu göreceğiz. Çıktıyı aldığımızda Google'un e, şöyle büyüteyim. Google'un I P adresi giden yolunu gösteriyor. E, hops atlamalar demek. E, verinin hedefe ulaşana kadar geçirdiği her yönlendiriciyi listeliyor burada bize e, bu komut. I P adresleri, gecikme süreleri burada milisaniye cinsinden verilmiş. Yönlendirici adları, e, sonra bakalım, sonra hedef sunucuya gittiğimizi, kaç milisaniyede gittiğimizi gösteren faydalı bilgiler var. E, bu komutta bu şekilde bize network'ümüzün gittiği yolla alakalı detaylı bir bilgi veriyor. Yani bağlantı sorunlarımızı tespit etmek için kullanabiliriz. Ağ hızımızı veya gecikmemizi e, buradan görebiliriz. Geçtiğimiz ağ yollarını da gösteren bir komuttur. Network e, alanında mutlaka bilinmesi gereken bir komuttur. E, şimdilik bu kadar. Bir sonraki komutumuzda görüşmek üzere.